Merhaba arkadaşlar, ben Demir. Şimdi e, böyle bir yumurta yumurta gibi Oreo'lu bir şey. Şimdi açıyoruz. Açtık. Böyle bir şey var. Böyle kutusu çok güzel. Böyle. Bunu böyle açıyoruz. Bakalım arkadaşlar ne yapıyoruz. Bunu kırıyoruz böyle. Böyle içi var. Böyle. Bence tadı güzel. Onda sekiz. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de. Görüşürüz.